Biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi
Where is the good?
Şimdi burası olur. Bak bak bak. Çıkardı. İçerisinde pet şişesi, kola şişesi yer alıyordu. Yani tümü zaten yakın yapısı. E, bir de o döneme özgü pişmiş topraktan seramik parçaları, seramikler, gözyaşı şişesi falan bulundu. Bulunduğumuz yer Kızılkoyun Nekropolü. E, milattan sonra ikinci yüzyıl dördüncü yüzyıla tarihlendirilen nekropol alanı. Nekro, ölü, polis, şe, e, şehir demek. E, Ölüler şehri ya da mezarlık alanı olarak karşımıza çıkıyor. Milattan sonra ikinci yüzyıl dördüncü yüzyılda kullanılan mezar örnekleri aslında. Her bir mağara aslında bir aile mezarı olarak karşımıza çıkıyor. E, kaya mezar odalarını kendileri, eşleri, çocukları ve mirasçıları için yapıyorlar. Ve sonsuzluk ve ebediyet evi olarak gördükleri için e, özenle, işçilikle yaptıklarını biz görebiliyoruz. Kızılkoyun Nekropol alanı e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından ziyarete açıldı.
Ve alan ziyaretçilerin daha iyi gezebilmesi için e, bazı canlandırmalar ve döneme özgü e, iskeletler ve buluntular sergileniyor. E, burada hem lahit mezar örnekleri hem ölü yatakların üzerine yatırılmış iskelet örnekleri o döneme özgü olarak canlandırmaları yer alıyor. Kaya mezar odaların tümü ana kaya işlenmiş durumda karşımıza çıkıyor. Ana kaya kireç taşı normalde kolay yontulabilen bir e, kayaç olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde kaya mezar odalarını kendilerine göre şekillendiriyorlar. E, çoğu kaya mezar odasında silindir taş kapı ya da dikdörtgen taş kapı ile biz kapattıklarını görebiliyoruz. Örnekleri de yer alıyor. Aile bireyleri kaya mezar içerisinde yatırdıkları için onları koruma amacı gidiyorlar. Sonuçta aile bireylerini daha güvende tutmak amacıyla hem dönem soyuğunu hem de o dönemden sonraki diğer dönemlerde de tahrip edilmemesini sağlamak amacıyla kapı sistemi yaptıklarını biliyoruz. Buradaki mezar örneklerine baktığımızda zaten Abgar Krallığı dönemine e, tekabül ediyor. E, daha sonrasında hem paganistlerin hem de erken Hristiyanlık döneminde kullanılan mezar örnekleri yer alıyor. Kabartmalı mezar örnekleri, süslemeli mezar örnekleri, lahit mezar örnekleri, heykelli mezar örneklerimiz yer alıyor ve o döneme özgü günümüze kısmen de olsa korunarak gelmiş durumda. Ee, sabah dokuz, akşam beş, haftanın yedi günü tüm ziyaretçilerimizi bekliyoruz.
Where is the good işte e, Kızılkoyun.
Roma dönemine tarihlendirilmektedir. E, alanda üç yüz seksen dokuz gecekondu yer alıyordu. Bu gecekonduların tümü kamulaştırılarak yıkım çalışması gerçekleştirildi ve Kızılkoyun Nekropol alanı tamamen gün yüzüne çıkarıldı. Kaya mezar odaları daha sonrasında bin dokuz yüz otuzlu yıllardan iki bin on dört yılına kadar gecekondu sırasında bazı kaya mezar odaları oda, ahır, kiler, foseptik çukuru olarak kullanım gördüğü için e, bazı kaya mezar odalarında çok fazla tahribat yer alıyor.